Arkadaşlar, ne haber? Koray Can'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün bir konuğum daha var. Şaka şaka, bir konuğum değil. Aslında siz onu daha önceden biliyorsunuz. Daha önceden kanalımıza konuk oldu ve çok beğendiniz. Çok sevdiniz onu. Ve diyorum ki efendim bir daha gelsin. Dedi ki Koray dedi hadi dedi bir daha yapalım dedi. O zaman ben de onu çağırıyorum. Tekrar çok heyecanlıyım. Aycan Koptur. <laughs> Bak.
Nasıl ama saklandım ha? Nasıl şak diye buradayım sahnede.
İki, İki kelimeyi bir araya getiremediğimi gördün mü?
Gördüm, duydum hepsini. Ama nasıl ben birincide cipsten çık ben.
Agura, agura.
İkincide burada acaba üç ne?
İkincide de. <laughs>
Merhaba arkadaşım.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Gel. İyi, siz nasılsınız?
<laughs>
Biz gerçekten o kadar eğlendim ki Koray Can'ın kanalına konuk olma o kadar eğlendim ki geldim tekrar. Dedim ki hadi yeniden video çek.
Hadi bir tane daha yapalım dedi.
Heh.
Ben de dedim ki yapalım. O kadar mesaj attınız, dediniz Koray abi ne olur Aycan ablayla bir programda.
Ne olur ne olur ne olur.
Ne olur Aycan ablayla bir video.
Mesaj kutumuzda oldu.
Ondan sonra dedik tamam be Aycan, bu çocuklar çok istiyor, bu insanlar çok istiyor.
Yemin ediyorum.
Hadi dedik bir program, bir sokak lezzetleri çekelim. Nedir bu sokak lezzetlerinin konsepti diye sorarsanız efendim biz şimdi bir oyun oynayacağız.
Heh.
Taş kağıt makas oynayacağız. Beş kere kazanan, yani beş, beş kere mi?
Beş mi? Beş mi? Üç olan mı kazanıyor?
Beş. Beş olan kazanıyor.
Beş olan kazanıyor.
Çok olsun. Üç olsun. Üç. Üç kere kazanan e, bizden, yani ekibimizden <laughs> elli pound kazanacak. Kaybeden ise on beş pound kazanacak. Ondan sonra biz de kendimizi Camden Market'in içerisinde kaybedeceğiz. Burada bir sürü sokak lezzetlerine uygun konseptte birçok dünya mutfağından küçük küçük dükkanlar var. Onlardan ne bulursak yiyeceğiz artık. E, elli pound'u kazanan şanslı, on beş pound'u kazanan ise yazık bir şekilde marketi gezecek diyorum. Umarım ben kazanırım diyorum. Hırslıyım.
Umarım ben kazanırım çünkü var ya Camden Market'te öyle böyle yemekler yok.
<laughs>
Yani on beşi, on beşi almasam daha iyi benim.
<laughs> Bakalım. Belki ben ben kazanırsam bir ısırık veririm sana.
Ben vermem. Ben elliyi kazanırsam vermem.
<laughs> Hadi o zaman oyunu başlatayım ben. Evet arkadaşlar, lokasyonumuzu değiştirdik. Dedik ki biraz da atın önünde duralım ve taş kağıt makasımızı burada başlatalım. Üçü kazanan olur yani.
Tamam hadi.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Bir.
Bir. <laughs>
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Aa, bir bir. Şu an bir bir.
Aa, tamam. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ah, iki bir.
İki, bir.
Şu an yenersen çok kötü.
Hazır mısın? <laughs> Hadi.
<laughs> Vermek istemiyorum.
Hadi, hadi. Hadi, hadi. Hadi ne olur. Gel. İki. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Allah'ım. Andı beni.
İstemiyorum bunu. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben açım. beş saattir açım. Hiçbir şey yemedim.
Bir şey söyleyeceğim. Sen kahvaltı yaptın. Ben yapmadan geldim.
Ufacık bir konfleks yedim. Dedim ki elli pound'u kesin ben kazanırım dedim ya.
Ben hiçbir şey yemedim. Ben de kesin sen kazanırsın zannediyordum.
<laughs>
Ama ne oldu anlamadım. Sen Allah Allah ya.
Abi ya, of.
İstiyorsan bir daha oynayalım. Bunu koy.
<laughs> Yok ki. Bizde abi böyle.
Hmm.
Bizde böyle. Prodüksiyonsa prodüksiyon.
Vay, vay.
otuz, kırk, elli.
kırk. Canım benim sağ ol.
on beş banaydı değil mi?
Evet. beş var bende, istiyorsan vereyim.
Ha, beş, ha, versene. <laughs> beş yok bende.
Bende beş var.
Arkadaşlar ben on beşten fazla harcamayacağım.
Şunu da şöyle koyayım.
Aycan da elliden fazla. Zaten elliye dünyayı alır burada.
Zaten ben elliye yarın da yerim.
<laughs>
Bari şey, evde arkadaşlarıma falan götüreyim yani, elli öyle bir şey burada.
İki beşlik varsa bozayım ben sana.
Hayır canım benim, üstü kalsın.
<laughs>
<laughs> Sağ ol, üstü kalsın.
Allah razı olsun Aycan. on beş pound'umuz var. Bakalım gidelim.
Aşırı merak ediyorum on beşe ne yiyeceğini ama yine de doyacağına inanıyorum.
Yine yerim. Doyarım. Kesin doyarım.
Evet.
Sen bokunu çıkartırsın.
Ben ben şöyle söyleyeyim, kameradaki arkadaşımıza veririm, seni kurgucuna yollarım.
Yani <laughs> Buğra canım, öpüyoruz seni buradan canım benim. Ee, Baykuter.
Baykuter. Baykuter hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz gel.
Bir dakika, peki aynı anda ikimiz aynı yerlere mi gideceğiz?
Aynı anda gezeceğiz.
Dağılacağız, bulacağız mı? Ha, tek tek.
Yo, yavaş yavaş geze geze bakarız yani neler var neler yok.
Hadi, hadi let's go.
Let's go bakalım hadi. Arkadaşlar.
Bu arada çok sıcak arkadaşlar. Yani telefonumu iki saniye şurama koydum. Sırılsıklam çıktı. Yani resmen sulu zırtlak bir gün. Ama işte bu da kapak olsun. Neye kapak olsun? Ya Londra'da gri havayla nasıl yaşıyorsunuz ya? Her gün yağmurla yaşanır e diyenlere bu bir kapak olsun. Ne oldu? Yanıyoruz burada.
Hı?
Ha?
Ne oldu? Bas bas bağıranlar, hava çok gri diyenler ne oldu?
Ha? Ne oldu? Siz geldiniz İngiltere'ye, yaşadınız da biliyor musunuz da konuşuyorsunuz.
Ha.
Orada Türkiye'de otururken hava atmak kolay, ay gri hava falan. Bir sordunuz mu? Biz yaşıyoruz ya. Siz mi yaşıyorsunuz, biz mi yaşıyoruz? Bırak beni.
<laughs>
Gel de bir gör bakayım güneş neredeymiş.
Kapağı koydu mu Aycan Koptur?
Canım London. Canım London'ım. London'ıma laf yok.
Ben o kadar şeyli küfürlü konuşamayacağım Aycan gibi. Aile terbiyem müsaade etmiyor.
Sen beni sattın mı hemen?
<laughs> Müsaade etmiyor.
Bana bak, sus. <laughs> Bu senin susmana yardımcı olabilirim.
<laughs> Yandığımız bir, kavrulduğumuz bir gün içerisindeyiz. Camden Town'dayız. Şuraya gitmeden önce bu Camden'ın özelliklerinden çok kısa bahsedeyim size. Çok eski bir tarihi olan Londra'nın eski bir marketi, kapalı çarşısı gibi burası aslında. İstanbul'daki otantik bir alışveriş merkezi. Şimdilerin turistik bir alışveriş merkezi. Ama önceden de işte çok böyle alternatif tiplerin takıldığı, rockçıların, punkçıların, rapçilerin, vırların, zırların takıldığı bir yermiş. Kültürel olarak da çok eski bir tarihe sahip. Aynı zamanda Amy Winehouse'a ev sahipliği yapmış bir mahalledir burası. E, kendisine de buradan kucak dolusu sevgiler <laughs> gönderiyoruz.
Size de buradan merhabalar.
Amy Winehouse diye. O kadar.
Aynen.
Hadi gidelim.
Hadi let's go. Açım artık ya.
Hadi sen artık zaten dünyayı yiyeceksin.
Anlatma. İşe yapsınlar diyormuşum.
Ha, Google'layın.
YouTube'a yazsınlar. <laughs> Camden Town belgesel.
<laughs>
Arkadaşlar, Camden Town'a geliyorsanız The Mac Factory'den mac and cheese yemeden asla ve kat'a gitmiyorsunuz.
Oha, nerede benim?
Onu bulacağız. Ben bir gün onu yiyebilmek için kilo vermiştim, gelmiştim.
Ben bilmiyorum o şeyi.
<laughs> Şaka değil. Yemiştim ve rahatlamıştım.
Bir kilo verdin mi?
Onu yemek için birkaç kilo verip, yani çünkü glutene de alerjim var. İntolerans yani, alerji değil.
Evet.
Dolayısıyla dedim ki geleceğim, yiyeceğim, şişeceğim ve gideceğim ve öyle oldu.
Evet.
Mac and cheese müthiş bir şey. Bir de bir de hep gördüğüm Reels'larda daha önce denemediğim böyle ayı gibi soslu patates var.
Bilmiyorum o nerede. Patates kız.
Nerede o?
Onu bilmiyorum ama buluruz. Üstüne her, her şeyi döktükleri bir patates kızartmasından bahsediyorum.
Hadi bulalım. Evet. Hadi.
Bilmiyorum. Bulalım bakalım. Bir de bunu koymuşlar buraya.
Bir dakika, elli metre diyor. Aa, bir dakika. Ya. Şurada diyor. Böyle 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 diyor. Karşıya geçebilmemiz lazım.
The Mac Factory.
Aynen.
Karşıda değil, şurada be. Şurada bir yerde. Ya bunun arka tarafında.
İşte o tarafta.
Bir bakalım, bu Mac Factory meşhurmuş.
Arkadaş böyle bir şey yok.
E tabi elli pound'u var ya, konuşuyor.
Canım sen de doyarsın. Gel köprüden geçelim karşıya.
Köprüden değil be Mac Factory.
Hadi gel onunla başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Hadi gel.
Ben öyle hemen alamam her şeyi. Benim iyice ince eleyip sık dokumam lazım.
Tamam. Sen hepsinden bir fiyat al da bize kaçı oldu?
<laughs>
Öyle pazarlığın yok mu?
Şey yapayım.
Abi de iddiaya girdim de beş pound.
YouTube'da sizin Mac... Aa, ben şunun tadına bakayım mı?
To try.
Yeah, let me try because I don't have lots of money.
Ah canım benim. Görüyor musunuz? İşte arkadaşlar bedavacı.
No worries.
Parası yok diye böyle sokaktaki yemekleri deneyip
I have only fifteen pounds today.
Well, you can get one slice of this for fifteen pounds.
böyle doymaya çalışıyor. Kıyamam.
It's very... Oh, it's helva.
Yeah, halva.
Hello.
Oh, I'm from Turkey.
Pistachio flavor. Really?
I know best helva in Turkey.
Really?
Thank you so much. Şimdi şekerim biraz yükselsin ki ufak tefek bedava ikramlarla nasıl olsa on beş pound'um var diye.
Aha Mac Factory.
Ah, Mac Factory.
Vallahi dur. Ben ilk yemeğimi alıyorum. Ve sırf bu yüzden Camden Market'e sırf bu yüzden geldiğim Mac Factory'mle ben başlıyorum.
Aa,
Paracıklarımı sayayım. Allah.
emin misin?
Hep tabii ki eminim.
<laughs>
Hani he, sana da ısmarlarsan ısmarlarım yani, bir dakika.
Yok, ısmarlamasam.
Tabii ki bununla başlıyorum. Super Mario ile başlıyorum, evet.
Super Mario. Aa, soslu mantar, truffle, trüflü ve sarımsaklı.
Oo, trüf, trüf yağlı, sarımsaklı, mushroomlu, mantarlı.
Bunların güzelliğine bak. Bunların hepsi tabii ki makarna.
Ama çok leziz.
Ama makarna deyip geçme diyorsun.
Şu, şöyle ben bir onumu alayım.
İçecek de alırsın sen şimdi.
Ama içeceğe ben para vermem. Çünkü çok gereksiz pahalı bir şey. Yani şeyde, marketten almıyorsan. Hi, can I have Super Mario? Çok heyecanlandım.
<laughs> Super Mario yiyor.
Okay, sorry.
E tabi parası bol.
Sorry. Thank you. Bak bir şey söyleyeyim mi?
dokuz pound ödedi.
O kadar değiyor ki. Bu o kadar... Mis ya bu nedir ya Rabbim ya Resulullah'ım.
<laughs>
Bak ben bunun hayaliyle yaşıyorum biliyor musun Türkiye'ye gittiğimde. Diyorum bir Camden'a gitsem de McFactory.
Ve mac and cheese. Allah'ım ya Rabbim.
Oh wow.
Ha ben deneyeyim. Sen nasıl, beğendin mi?
Hı?
Beğendin mi onu?
Herhalde.
Ölüyor bunun için. Ben de deneyeyim mi? No.
No, bak gördün mü?
No. Yeah, thank you. Kameraman denesin.
Yeah.
Çocuk bana bedava veriyor.
Yeah.
Alayım bari.
We can, we can share.
What is this?
Arkadaşlar bu macaroni and cheese. Macaroni bu şey makarnanın adına deniyor. Böyle şey gibi şöyle olan, tamam mı? Macaroni cheese de çok güzel.
Sütlü peynir.
Bunun içinde bir de hmm, trüf yağı, sarımsak ve mantar var.
Daha ne olsun? Ağzımın suları derya deniz.
Bu mac and cheese, mac and cheese'in ben hayalini kuruyorum dediğim gibi Türkiye'de ve sapık gibi videolarını izliyorum Instagram'dan. Siz de benim gibi bir yemek şeyiyseniz, delisiyseniz izleyin.
Delisi. Ama Aycan öyledir.
Hmm.
Yemekte beri gelsin. Yemekte geri çekil. on beş pound çıktı teyzeciğim bana.
Hadi bakalım sen de bul bakalım.
Güzel bir şey bulacağım ben. on beş pound'u bak nasıl harcıyorum ben.
Hadi.
Şakır şakır.
Evet, hadi bakalım.
Baba ganoush mu?
Acaba bugün yiyecek misin sen bir şeyler?
Hmm. Bir hamburgerci. Güzel bir şey.
Böyle bekleyeceğiz mi bütün video acaba bu araştıracak on beş pound hangisini verir versem vermesem bilmem ne.
E öyle araştırıyorum ben. Paramı güzel harcamalıyım ve büyük bir şey almalıyım.
Büyük bir şey almalısın yani. Ne diyebilirim ki ben bunu?
Aa, bunlar çok güzel duruyor. E dürümcüyüm ben biliyorsun.
Evet.
Yorkshire. Oo.
Canım benim buna para verdin bitti biliyorsun.
Evet. Pahalı mı bu?
on bir verdin bitti. dört pound mu kalacak?
Aa evet, dört pound'um kaldı. Ne o öyle?
Olmaz.
Olmaz. E borç alırım senden.
Hadi ya. Hadi yürü.
Ve sen ne yiyeceksin? Şimdi bir şey içersin sen.
Yo, ben kesin yerim. Ben öyle içmeyle içmeyle de karnımı doyurmam.
Aa, can I try? Like cheese? Yeah. Ben buralardan doyarım abi. Aa, cheese'li sosis verdi bana sağ olsun. Hmm, very good. Thank you.
Bak burada hani onion rings var, curly fries var, üç elli falan, hani sen öyle şeylerle birazcık kendine istiyorsan bir tıka ha. Şu meşhur fries'lar neredeymiş?
Aa, onlar galiba bu e, şeyde.
Öbür tarafta.
Şuralarda bir yerde ama şurayı da bir dönelim. Aa, geçen gün Galatasaray'ın yirmi dördüncü şampiyonluğunun kutlamasında sahne aldım.
Evet, çok güzeldi.
Güzel bir etkinlikti.
Çok güzeldi.
Londra'da herkesi e, eğlendirdim.
Hatta enerjimin güzelliğine ve ortamın güzelliğine ve benim tabii ki güzelliğime dayanamayanlar ortamı terk edip gittiler.
Terk etti. <laughs>
Yani öyle ışık saçıyordum, öyle de ışık saçılan bir partiydi zaten.
Evet.
Çok güzeldi. Gurur duyuyorum orada çıktığım için.
Dedim ki aman dedim, e, Aycan dedim nazarlara gözlere gelmesin dedim.
Ve zaten gerçekten de göze gelmeden o insanlar gitti biliyor musun?
Ama iyi de olmadı mı?
Vardı göze getirecek olanlar ama benim enerjim büyüktür. Herkes diyoruz.
Herkesten. Aynen öyle.
Aynen.
Bence de şahane oldu.
Evet.
Ee, o gözü olanların gözü Çıksın diyoruz.
Çıksın. Tabii tabii.
Buradan da gözü olanlara kucak dolusu sevgiler.
Sevgiler. Abone olmayı lütfen unutmayın göze olan.
<laughs> Onlar genelde abonelikten çıkıyor aşkım.
Hadi ne tarafa gidiyoruz ya?
<laughs> Hadi gidelim bir yerlere ya.
Bu çocuk da yavaşladı ayol sıcaktan.
Evet.
Yemin ediyorum bir yesin de bir kendine gelsin. Bu nedir ya? Aa.
<laughs> Greek street food diyor kameraman.
Aa.
Souvlaki diyor bak.
Greek. Greek.
Hello me. Souvlaki, falafel. Yasu. Ama tabii adam Greek olmadığı için beş kuruş bilmiyor.
Yazsın mı? Hadi.
Oraya gidelim. Patates kızartmacısı büyük ihtimalle orada.
Bence de bir yerde artık çıksın.
Ee, nereye gidiyorsun şimdi? Bir sonraki konserin nerede?
Bir tanem ben Temmuz programım epey yoğun.
Temmuz'da.
İstanbul'u var, Kaş'ı var, Bodrum'u var, Göcek'i var. O yüzden Temmuz'da bayağı geziyorum. Güzel konserlerimiz olacak. Tüm sevenlerimizle buluşacağız.
Video. Beni takiple.
Hadi. Bayağı bedava yiyor, farkında mısınız yani? Biz boşuna mı para harcadık? Hadi. Hadi ne olur.
Neden bedava? Çünkü param yok.
With the chicken, with chips, with noodle, with special fried rice.
Bu bir şaka mı?
I give you everything.
Her boku yedi ya.
Very nice. Thank you. E ben böyle deneye deneye doyuruyor musun?
Bak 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 görüyor musun?
Ha.
Bak bak. Ya şaka mı?
Brother, you can mix and match here rice, chow mein. My box price is no. This box, you are you guys from a maybe a channel, so I'll give this box you for eight pounds.
Wow.
Oo.
İndirimin böylesi.
Şu, şu kutuyu bana sekize veririm dedi.
Yemin ediyorum YouTube çekiyor diye.
I have a small box.
YouTube çekiyor diye sekiz pound'a indirdi kocaman tabağı, içinde ne
Normally I sell for ten pounds. I give you for five pounds.
Let's do two pounds.
neler var neler. Ne diyor?
<laughs> İki pound'a ver dedim. <laughs> Ben doydum ama.
And nobody like rice or noodles, half and half.
Oğlum adam sana o kadar indirim yaptı yani. Neyse.
Half rice, half noodles, or just rice.
Sen de sevmiyorsun bu mutfağı.
E almayayım şimdi.
E tamam. Hadi.
Gel gidelim o funky chip chips'e.
Hadi yürü. Bak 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 Greekçiye bak, bir tane daha mı açmış?
Her yer.
Bu ne böyle markette iki tane. Adam sana güzel indirim yaptı. Eğer o menüyü alsaydın bir de yanına yedi pound'un kalıyordu.
Üstüne tatlı da yiyebilirdim.
Tabii ki.
Ama belki ben böyle deneye deneye ana öğünü geçireceğim.
Vallahi benim artık biraz daha yemem lazım. İlk.
Ben her şeyi denediğim için arkadaşlar, yani herkes bana bir şeyler uzatıyor.
Evet.
Ben de deniyorum.
Ben
O yüzden alacağım şeyi en sona saklıyorum. Doymaya çalışıyorum.
şunlara bak.
Aa, çok iyi kostümler.
Bak bu ne? Müthiş.
Giyer misin sahnede?
Çok güzel. Aa, bir konsepte böyle bir şeyler giyerim vallahi. Neden giymeyeyim ki ayol?
Neden giymiyorsun ki?
Çok şık.
Çok.
Şık. Senin kostümün de çok iyiydi yalnız geçen gün. Kim tasarladı onu?
Bir şey söyleyeceğim. Kim tasarladı bilmiyorum. Ben onu kiralamıştım ama o kadar güzel bir elbise oldu ve bana o kadar çok yakıştı ki aldım onu.
Hadi be.
Evet.
İyi iyi.
Kiraladığım yerden gittim satın aldım dedim. Bu da hem çok güzel bir anısı var artık Galatasaray şampiyonluğunda giydim dedim.
Çok iyi.
Ay ne oluyor ya?
Ne ya?
Robotlar mı bastı ya ülkeyi bak?
Eyvah eyvah. L P G bayrağı da var orada.
A A L P G.
<laughs> Kor Aycan e, tüm hızıyla devam ediyor.
Kor Aycan kanalı biraz üstüme tükürdüm. Tabii.
<laughs> e,
Biraz üstüme tükürdüm galiba kendi kendimin.
açlığım da devam ediyor.
Evet.
Bakalım neler yiyeceğim ama şimdi yiyeceğim. Önümüzdeki beş dakika içerisinde yemeğimi almış olacağım. Bunu da buradan tüm izleyicilerime duyuruyorum.
Aa, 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 look at this ya. Look at this. üç pound'u coin atıyorum ya da şeyle.
Aa, şeyli de var. Aa, alabilir misin ki?
Denerim. Şu alınabilir gibi duruyor.
O mu yoksa böyle bir şey kafasından mı tutman lazım? Sanki şu gibi.
Genelde kafaya girerken vazgeçiyor ya.
Hadi bir deneyelim be. Sen dene.
E nasıl alacağım?
Senin nasıl olsa üç pound'un var.
Evet. Hazırsak.
Ben çok hazırım. Ay Can. Ay Can.
Şunu mu diyorsun?
Ne bileyim ben sanki ha? Ana! Yani şöyle üç pound gitti.
Çok hazırdım ya.
Ya bu berbat bir şey ya. Hemen böyle olur mu? Katakulliye getirdi gibi oldu.
Şeytan diyor ki bir daha oynama, neyse yapmayacağım. En son param kalırsa oynayacağım ama.
Kumar bu be.
Burger.
Donat mı? Pizza mı? Aa, aa.
Kaç puan?
Hmm, burritos, nachos yiyeceğim ben. Burrito değil mi? Dürüm olanı.
Ha, evet.
Burrito alayım ben.
Dokuz mu vereceğim? Birazcık sen pazarlık yaparsın.
İndir, pazarlık yapacağım. Param yok diyeceğim. Bana diyeceğim hani böyle bir uygun bir fiyat yap.
Aynen.
Böyle bir yedi pound, altı pound yaparsa üzerine bir de içecek alırım. Bir de tatlı yerim. Tamamdır işte.
Tamam.
Daha neyim? İnsanlık yani bu.
Tabii.
I'm gonna, I'm gonna, ben bir tane <laughs> bir pound bana indirim yaptı sağ olsun.
Okey. Bak.
I'm gonna get this one. Thank you. Sana bunda bu daha ne yiyeyim?
Nihayet.
Bunu yiyersem tamamım işte. Kocaman tavuklu.
Evet hadi bakalım. Yedi artık. Senin bir çenende dur.
Sen de bir şey al, bir oturalım beraber yeriz.
Tamam ben ne alayım? Ben öbür taraftan alırım.
Tamam.
Aynen.
Ben alıyorum.
Aa.
Hadi bakalım. Tamam, alıyorum. Burada Honest Burgers'tan chicken alacağım.
<laughs>
Buffalo alacağım. Fried chicken'lı. on dört yetmiş beş ama içinde patatesi de var. Yanına da bir de drink alırım. Benim otuz sekizim kalmıştı biliyorsunuz. E, herhalde ben burada bir onun on altısını falan harcıyor olurum.
Harcarsın.
Bir yirmi pound'um kalıyor, bakacağız.
Wow.
Hadi buraya oturabiliriz bence.
Ya neymiş bu?
Ha, ya da içeride.
Ee, sekiz pound'a bir pound indirimle aldığım şu kocaman burrito bana yeter de artar bile. İnsanın gönlü bol olsun. Önce gözü doysun. Deniyorum. Hmm.
Değdi mi?
Wow.
Değdi mi?
Çok iyi.
Really? Okay, değmiş.
Soslu, tavuklu, bezelye parçaları, köri sosu, bir yoğurtlu bir sos gibi bir şey de var içerisinde. Ya muhteşem bir şey bu. Hmm. Rabbim beni yine aç bırakmadı. Teşekkürler. Amy Winehouse'un ruhu benimle diyebilir miyim?
Tabii tabii. Tabii tabii. You know I'm no good derim ben sana.
O kadar acıkmışım ki.
Bir şey söyleyeceğim. Şu güzel gözlerimi görmediniz bütün video boyunca. Hemen şöyle bir güzel gözlerime bakın. Ha? Nasıl?
E peki bu ceylan gözlüğe ne diyorsunuz? Bir bakın bakalım. Unutmayın ki sizin bu ceylan gözleri hasret bırakırım ha. O yüzden abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kısmetin taştı derler ya.
Gerçekten kısmetimi taşırdım. Şuradan bir peçete ver ablana. Normalde ben yılda bir ya da iki kere kola içerim. Ne kolayla ne cipstir, bilmem nedir. Hiç işim yok.
İşin olmaz.
Zaten Koray'ın kanalına geçen gün konuk oldum. Üç gün ishal oldum.
<laughs>
Yani ama bugün dedik bir çılgınlık yapalım. Tatlı da sevmem. Ben böyle cins bir insanım işte. Ben sadece tuzlu her şeyi yerim. Kendinize iyi bakın. Ha diyeceksiniz ki Aycan, o halde hani şu yanlar nereden diyeceksiniz. Tiroidim şu ara yavaş çalışıyor. Tiroid ilacı kullanmam gerekiyor ancak ilaç kullanmayı da sevmediğim için.
Aa,
Thank you so much. Onu da sevmediğim için eh dedim be. Yanlarımda mutluyum dedim. Böyle.
benim yanım, yani tek yanı var en azından. Şanslısın. Benim önümde var, <laughs> arkamda.
Çatal ve bıçak koymuşlar. Hayırdır? Ben tabii ki bunlarla yemeyeceğim.
Ya bir şey soracağım. Çok pahalı bu. Ben yiyemezdim ki.
Glutensiz ekmekle söyledim. Neden? Benim glutene de intoleransım var.
Gelatin.
Ona da dikkat etmediğim için bu yanlar var.
<laughs>
E bari dedim bir tane etmedim bir tane edeyim dedim. Bir de zaten param var.
Şuna bak, gluten free'sin seçtiği yarım kilo patates kızartması koymuşlar zaten. Ağzımın sularını durduramıyorum.
Biberiyeli ve tuzlu, kalite kokan patates kızartması.
Ne yapıyorsun?
Ödüm koptu.
Bana bak, şerefsiz bu ha. Şerefsiz sen.
<laughs>
Ah, thank you. Bana bak, şerefsizsin, sus.
Bak.
Bu arada burada dediğim gibi buraya oturduğumuz için ekstra bir service charge da veriyormuşuz. Bana dedi ki yirmi üç elli dedi.
Onu prodüksiyon karışmaz.
Ben de dedim ki canım dedim, onu dedim ödemek istemiyorum dedim.
Hadi be oradan dedim.
iki pound iki elli düştü. yirmi bir elli ödedim. Biraz fazla ödedim. Param var diye de biraz bokunu çıkardım. Ama neyse, sonuç olarak biz zenginler zaten böyleyizdir.
Ama değdi ha.
Ya biz zenginler değse de değmese de biliyorsun ki.
Kocaman bir gluten, gluten free.
Biz zenginler değse de değmese de paramızı harcarız. Çünkü zenginiz. Bizim para algımız yok. Anlıyor musun? Öyle olsun.
elli pound'u var ya konuşuyor.
Arkadaşlar burada çok meşhur bir e, dondurma varmış. Böyle dumanlı mumanlı falan. Dedim ki zengin olan gitsin alsın dedim. Hadi let's go.
Hadi git bakalım. Ben de bakarım artık. Ağzımın suları aka aka. Bir yalamaç.
Arkadaşım normalde beni biliyorsun. Normalde paylaşırım seninle. Ama bugün challenge yapıyoruz diye ben biraz zengin olarak kötü polise oynuyorum.
Bye.
Nasıl? Beğendin mi oynayışımı?
Beğendim aşkım gerçekten.
Gel.
Ama gerçekten çok yüce gönüllüdür.
Aşkım.
Aycan gerçekten çok yetenekli, çok iyi kalpli, çok hayırsever. Benim canı gönülden sımsıkı sevdiğim bir dostumdur. Bütün o kem gözlere inat diye.
Bunu hep alt yazı koyduk. Koray da aynen dediği gibi gerçekten ya bu kısa sürede nasıl bir insanı severim?
<laughs>
Nasıl severim? Bir dakika. İşte böyle sevilir. Yani gerçekten neredeydin be adam?
Allah'ım neredeydim?
Ha? Öpüşelim mi bir anda?
Hadi. <laughs> Ama vesile olanlar.
Gerçekten inanılmaz biri. Koray'la tanışmanızı çok isterim. Yani muhakkak Koray'ı yolda, belde, orada gördünüz. Gidin yanına çökün ve şu adamla bir tanışın. Bu, bu müthiş bir şey bu.
Deyin ki hello. Ve kanalına abone olun.
Tabii ve müthiş bir şey bu. Bu Koray'ın kanalına abone oluyorsunuz. Bu abone olmazsınız yemin ediyorum bir daha da izlemiyorsunuz lan. Engelliyoruz lan size. Ha?
Ha?
Hadi bakalım.
Hadi buyurun.
Hadi.
Buyurun. Burada var mı bir diyeceğiz?
Let's go.
Rating aldık yine bir sürü.
Evet evet net.
Arkadaşlar son paramı veriyorum.
Bu arada sevgili arkadaşlar Koray alıyor bu şeyi neden bu tatlıyı.
Yeah, Sunday Cup.
Tam beş elli. Koray'ın da beş
What you have?
Everything on the left hand side.
ellisi kaldığı için o alacak. Ben gideceğim waffle alacağım büyük waffle'lardan. Böylece Koray'ın parası bitmiş oluyor.
Filmi almak da yasakmış bu arada. Sanıyorlar ki biz kendilerine çok merak.
Ay bunların da bu gerçekten evet ya.
Ver çocuğum ver. Sar bana orada. Çocuğum.
Halbuki bakın az önce o Chunky Funky Chips'in önündeyken dedi ki madem filmi alıyorsunuz sizden dedi para da almam dedi. Biz o sırayı beklemek istemedik, anladın mı? Böylesi var bir böylesi be. Siz kimsiniz? Ha?
Şimdi konuşturacaklar. Bu arada o Instagram'da duman çıkan dondurma falan diye bir şey yok. İçine gaz, L P G mi basıyorlar? Ne basıyorlar? Bak nitrojen.
Hani L P G bayrağı göremiyorum.
<laughs> Hani L P G bayrağı koymamışsınız. Sen nata yersin, waffle yersin. Oo, sen bir sürü şey yersin.
Ben akşam eve giderken kız
Sen bir de pazar alışverişini yaparsın.
bana bak.
<laughs>
Akşam evde yiyeceğim öğünü paket mi yaptırıp götürmek çok zekice.
Paket yaptırırsın. <laughs> Çok güzel lan. Ama böyle hani bizim o Maraş dondurmamızdaki yoğunluk, süt yoğunluğu yok.
Anlatacak herhalde ne oldu.
Bu daha çok şey gibi. Hani tozlar vardı ya bizde, karıştırıp dondurma yapardık küçükken.
Hiç öyle bir şey bilmiyorum.
Çünkü sen zenginsin artık.
<laughs> Çünkü ben gider alırdım.
Biz fakirler evde sütle karıştırıp buzluğa atardık onu.
Yani ben gerçek bir dondurma.
Neydi o?
Ben onu Danino'da yapardım.
Tank mi diyor? Yok, tank içecek.
Hayır, bilmem. Ben Danino'yu yapardım.
Neyse onun gibi yani iyi bir dondurma değil arkadaşlar ama ve bilmem ne bilmem ne. Kameramana yedirelim.
Değdi mi beş elliye?
beş elliye değmedi abi, bu ne ya? Göt kadar. Al kameraman beni çek. Beğenir o.
Demek ki bu Çin Çin'e gelmiyoruz.
Beğenmedi, beğenmedi.
Evet. Bak.
O dondurma expert. Boşu boşuna beş.
Bir de gerçekten Google'a yazdığımızda ilk çıkan burasıydı, lanet olası.
Rezil edeceğim sizi. Rezil edeceğim sizi.
E hadi gidelim artık benim waffle'ımı alalım. Arkadaşlar dokuz pound'umu veriyorum. Ha böyle na böyle bir şey geliyor. İçinde çilek var, Nutella var, vanilyalı dondurma var, waffle var. Daha ne koma yani. Benim için bu bir şeker koması. Sonra benim hala şu kadar param var. Ne kadar var? Yedi buçuk falan var, tamam mı? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bu benim yıllık aldığım <laughs> şeker miktarı.
<laughs> Tatlı kalorisi. <laughs>
Deniyorum. Wow. Arkadaşlar bu mutluluğun resmiydi. Ben tatlı sevmeyen insan kendimi durduramıyorum şu an.
Buna düştün değil mi?
Bu nedir?
Bakın. Bu nedir?
İnanılmaz. Kameraman arkadaşıma paylaşmak için sabırsızlanıyorum. O yüzden bir kat. Burada keselim. Arkadaşlar benim yedi ellim kaldı biliyorsunuz. Burada bu key doglar dokuz elli ama sağ olsunlar beni kırmadılar ve bir indirim yaptılar ve bize yedi elliye bunu veriyor ve benim de artık burada param bitiyor. Üzerine sos seçtim. Sarımsaklı mayonez. Ay şimdi kusacağım biliyor musunuz? O kadar çok yedik ki. Sweet chili seçtim, acı tatlı ve üzerine de parmesan ama gerçek anlamda kusacağım <laughs> o kadar. Biz bir, biz bir kusup geliyoruz.
<laughs> Buyurun bir istiğfar edin.
Biz bir istifraya gidelim. Yönetim istifra demiştim ya.
<laughs>
Bir önceki videoda. Bu arada bir önceki videoyu yemin ediyorum ben bile açıp açıp izliyorum.
Ay.
O kadar komik. Şuraya bir yere Baykuter koyarsa her bir önceki videoyu ne olur izleyin, çok komik. Sevgili dostlar, na kafam kadar bunu ben nasıl yiyeceğim, yiyemeyeceğim.
<laughs> Yo yersin yer.
Ben vazgeçtim. Görüşürüz.
Benim ağzıma da vermen yok mu? <laughs> Biz neler yedik be aşkım, bunun mu üstesinden gelemeyeceğiz?
Biz neler yedik biliyor musun?
Evet arkadaşlar, yüzdük yüzdük bir bölümün daha sonuna geldik. Konuğumuz Aycan Koptur'la birlikte Camden'da şahane lezzetlerin, şahane bir günün konuğu olduk. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Bir Koray'dan sonraki ishal olma gününün daha sonuna geldik. Koray'ın her videosundan sonra ishal olmak istiyorsanız bizim yediklerimizi yiyebilirsiniz.
Kanalımıza abone olabilirsiniz.
Aa, tabii bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen.
Aynen. Arkadaşlarınıza paylaşmayı, yorum yapmayı da unutmazsanız seviniriz. Bu kadardı arkadaşlar. Haftaya farklı bir konsepte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş geldin gönlüme sultanım.
Hoş bulduk, hoşça kalın.
Hadi bay bay. Nasıl? Çok iyi yaptın.
Çok iyi yaptın ya. Bayağı iyiydi. Bir şey söyleyeyim mi yani?
Profesyoneliz.
Ben olsam bu kanalı net izlerim hemen.
Net. Ben de net izlerim.
Evet.
Abone de olurum.
Oo, deli misin? Ben direkt arkadaşlarıma kötü...
O bazıları gibi abonelikten çıkmam. <laughs>
Ben direkt arkadaşlarıma atarım. Reels'larını paylaşırım senin.
Paylaşırım. Evet.